Kafan.
Başkanım söyleyeyim mi? Var telefonu, var telefonu söyleyeyim mi? 538 410 22 61.
22 61 son olmazsa olmaz başkanım.
61 olacak.
Bizde öyle.
Tamam.
Eğileceğim, ben de anons çekeceğim ama.
Değerli basın mensupları, öncelikle sizin şahsınızda tüm vatandaşlarımızın ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutluyoruz. Ben her bayram sabahı kendi köyümde ya da Manisa'da kendi memleketimde bayram namazını kılıp vatandaşlarımızdan bayramlaşıyoruz. Akrabalarımızdan, ailelerimizden. Ancak bu bayram hep birlikte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Trabzon'da, memleketinde, Akçaabat'ta, Zanane köyündeyiz. Çünkü şu anda kendisi Silivri cezaevinde tutuklu bulunuyor. Büyük bir haksızlık sonucunda, iftiralar sonucunda, karalama kampanyaları sonucunda Ekrem İmamoğlu'nu ve çok sayıda arkadaşımızı Silivri cezaevinde siyasi tutsak olarak tutuyorlar. Maalesef bayram bütün Türkiye'nin birleştiği, kucaklaştığı, küslüklerin unutulduğu, küslerin bayramlaşarak birbirine kavuştuğu kutsal günlerken bu bayramda ülkemize büyük bir ayrılık yaşattırılıyor. 19 Mart günü başlayan bir süreçle bu toprakların oğlu, bu memleketin oğlu Ekrem İmamoğlu, Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı olacağına inandığımız 15,5 milyon kişinin daha geçen pazar günü sandık başlarına gidip oy kullanarak adaylaştırdığı Ekrem İmamoğlu kendisini sevenlerden, evlatlarından, babası Hasan amcadan, Semih'ten, Selim'den, evlatlarından, eşinden, dostundan, köylülerinden, Uzaklaştırıldı, uzak tutuluyor ve bir ayrılık yaşattırılıyor. Biz de bugün onun gelemediği köyüne hep beraber geldik. Namazımızı kıldık. Onun hemşehrileriyle bayramlaştık ve buradan bir büyük kampanyayı başlatmaya geldik. Caminin dışına çıktığımda Rukiye teyzem geldi, 96 yaşında Rukiye Köroğlu. Dün akşam dedi hiç uyumadım, sabaha bekledim, seni görmeye Ekrem oğlum için imzayı, ilk imzayı ben vermeye geldim dedi. Bu anlamlı, bu önemli imzayı burada ilk kez Rukiye anneden alacağız. Sonra kendi köylülerinden, Akçaabatlılardan, Trabzonlulardan dalga dalga bütün Türkiye'ye bu imza kampanyası yayılacak. Ekrem Başkan'ın özgürlüğü için ve Türkiye'nin güzel yarınlara, aydınlık yarınlara, yoksulluğun ortadan kalkacağı, işsizliğin ortadan kalkacağı, herkesin yüzünün güleceği yarınlara kavuşması için adayımızı talep ettiğimiz ve önümüze sandığın gelmesini istediğimiz imza kampanyasını başlatıyoruz. Bütün Türkiye'de 1 milyon, bugün 950 binin üstünde 2 milyona yaklaşan üyemiz var. Daha bir hafta önce 1 milyon 750 bindi. Akın akın insanlar baba ocağına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu baba ocağına koşuyorlar, üye oluyorlar. 2 milyona yakın üyemizin elindeki bu imza formlarını Ekrem İmamoğlu'nu seven, ülkesini seven herkese ulaştıracağız. Her bir formda 25 imza var ve bu imza formlarıyla birlikte belki dünyanın en büyük, en anlamlı imza kampanyasını başlatıp hızla tamamlamayı, Türkiye'deki her iki seçmenden en az birine ulaşarak, imzasını alarak İmamoğlu'na özgürlük talep etmeyi ve erken seçim talep etmeyi buradan başlatıyoruz.
Allah nasip.
Ortak metin şöyle: ben yüreği demokrasiden ve adaletten yana olan 10 milyonlarca vatanseverden biriyim. Ben milli iradeyim.
23 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirdiği ön seçimde 15,5 milyon vatandaş Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirledi. Milyonların iradesiyle Cumhurbaşkanı adayımız olan Ekrem İmamoğlu hukuka, akla, vicdana aykırı bir şekilde siyasi bir kararla hapiste tutulmaktadır. Ülkemin gelecek güzel günlerine inanmaktan bir an olsun vazgeçmedim. Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşmasını, demokratik, adil ve mertçe bir yarışın olacağı seçim sandığının bir an önce kurulmasını istiyorum. Bu adaletsiz ve hukuksuz düzen artık son bulsun istiyorum. Adayımı yanımda, sandığımı önümde görmek için imza veriyorum. Rukiye Köroğlu, birinci imza sahibi.
Hadi bakalım.
Buraya
Şuraya anacığım, ha şuraya.
biraz. Evet. Evet, evet, evet.
Daha beceremiyorum.
Tamam, tamam, tamam teyzem.
Oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ver elini öpeyim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol teyzeciğim.
Allah sonumuzu hayırlı.
Sağ ol anacığım. Amin, amin anacığım.
Amin.
Çok sağ ol.
Anneciğim istersen söyle. Buraya benim geleceğimi duyunca ne yaptın? Buraya nasıl geldin?
Heh, demin anlattıklarını.
Ne için imza attın bir anlat.
Ne mi anlattım bak şimdi. Dedim oğlum dedim. Ben mahpuse iyi şey değilim. Mahkumluğa iyi değilim. Dedim toplantı olsun da dedim. Güç kuvvet verelim.
Ay Allah razı olsun.
Güç kuvvet verelim dedim. Toplantı olsun da güç kuvvet verelim dedim. Yani çıksın dışarı ne var? Bunu dedim. Kalbimle, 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 kalbim yoğruluyor. Niye oldu böyle, niye olacak, neden olsun? Öyle. Allah hepsi uzun bayramı mübarekli olsun.
Amin.
Allah razı olsun.
Allah benim günüme nasip etsin sizi.
Amin teyzem, amin.
Bu emire nasip olsun. Allah'ım ona da kolaylık versin.
Amin anacığım, amin.
Cemi cümlesine, onun da vatanı var, hanımı var, anası var, babası var. Hepsine Allah. Yüzünü güldürsün Cenab-ı Büyük Mevla.
Amin.
Amin, amin.
Amin. Sağ ol anneciğim.
Cenab-ı Rabbim. Seni de Allah'ım naseti de yolladım. Ben seni televizyonda görüyorum. Seviyorum seni, seviyorum. Televizyonda seni seviyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Diyelim bağıra bağıra sevinin kesildi sesi. Şimdi bir millet eşlik etsin o şimdi. Benim var böyle televiklerim.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Estağfurullah anacığım, estağfurullah.
Evet.
Ne yapayım?
Evet, şöyle birinci imzayı gösterelim Rukiye teyzemin imzasını. Tut Rukiye teyze, bir ucundan da sen tut kağıdı istersen böyle.
Şöyle.
Dur karşıya gösterelim, şey yapsınlar.
Heh, şöyle.
O kadar becerebildim, kusuruma bakma.
Becerdin, becerdin, en güzelini becerdin.
Çok teşekkür ederiz anacığım.
Evet.
Sağ ol.
Şimdi buyurun bakalım. Hanımlar diyordu öncelik olur mu? Buyursunlar gelsinler.
Merhaba askerim ben.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Askeri gazi 85 milyon askeri gazisiyim.
Eyvallah.
Köyümüze Ekrem Başkan Trabzonludur. Akçaabat Cevizli köylüdür. Kendisine destekliyorum.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol. Evet. Hadi bakalım buyurun.
Genel Başkanım, ikinci imzayı sizden alalım efendim.
Evet. Ben de ikinciyi ben atayım.
Evet.
Rukiye teyze ikinci imzayı da ben atayım.
Sizin imzanızdan sonra genel başkanımız atıyor.
İmzamı da sen at.
Hasan amca siz de.
Atamasan yanlış manlış gene
Ha, tabii, Evet, Hasan amcam da.
Attın attın, gayet güzel attın.
Tamam. Hasan amca.
Tabii tabii buyur.
Genel başkanım Hasan amca da oraya atsın.
Hasan amcacığım buyur.
Siz de buyurun Hasan amca şöyle.
Emre.
Şöyle buyur Hasan amca. Tamam Selim'le. Tamam. Tamam Selim'ciğim. Siz de ondan sonra atın, Hasan abim atsın.
Ondan sonra sıra yapalım. Aynı anda hepsi olsun şey çıksın.
Var var, kalemim var.
Evet, kadın arkadaşlar gelebilir böyle.
Evet. Selim gel sen Selim.
Şöyle.
Evet.
Şöyle ben de atayım. Gel sen. Buyurun. Şunun altına doğru devam edelim.
Evet. Aç.
Ha gel Selim. Tamam. Gel Selim.
Herhalde ucu şey olmadı.
Burada Hasan abi. Semih de burada.
Senin yanında atmak şeref başkanım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ümit atsın.
Tamam. Semih de atsın.
Evet.
Hayırlı olsun başkanım.
Evet Cemal. Şeyde senin imzanı da fotoğrafını çeksinler, sen de bunu paylaşırsın.
Şöyle al.
Makinenin yanındasın.
Ali.
Ali nerede?
Abi buraya yazabilirsin.
Şunu çek bana.
Video çekiyor herhalde.
Ne bileyim. TGRT çek, şey Nov çeksin başkanım.
Şu an yazamıyorum zaten.
Bana atıyorsun. Mahmut Bey. Mahmut Bey geldi.
Bir sırada da bir tutalım. Evet, sen de at, ondan sonra ben atayım.
Tamam mıyız? Seyit abi attın mı sen Tamam ben de atayım.
Başkanım sen at.
Ben de atayım.
Sözden eyleme döktü CHP. Üstelik Ekrem İmamoğlu'nun memleketi Trabzon'dan ona özgürlük için imza kampanyası.
Evet.
İmzamı atayım şöyle.
Sibel sen attın mı? Gel. Cemal Bey attı buraya sen de.
Tamam.
Burası da milletvekili sandığı.
O zaman Seyit Başkan da buraya atacak.
Ben oraya atacağım.
Buraya mı atacağım? Ay milletvekili sandığı burada.
Eyleme döktü CHP. İmamoğlu'nun
Ben seni de atamadım.
Çok iyi attın teyzeciğim. Sayın Sarı.
Mustafa abi.
Ya buyurun.
Sarıgül de gelsin.
Farklı farklı föyler var arkadaşlar. Şurayı açalım.
Ne demek?
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Sevgi senden. Kalem sizin mi?
Seyit abi.
Genel Başkan ne diyorsunuz da? Kimin?
Aha. Evet. TikTok'ta en çok izlenen imza bu oldu şimdi.
Ben ondan iyiyim başkan.
Şöyle bunu Şöyle.
TikTok'ta mı? O zaman şöyle yapalım, böyle açalım şeyleri değil mi?
Arkadaşlar, Fark etmez.
Böyle yerleştirelim.
Herkes sırayla atabilir
Sırayla sırayla.
Tamam.
Mikrofonları alalım mı artık?
Şöyle dizelim. Bak şuradan da atabilirsiniz.
Burayı yapalım, video çeksinler.
Şuradan da atabilirsiniz. İmza atmak isteyen arkadaşlar buyursunlar.
Daha iyi olur.
İmza atmak isteyenler
Şöyle.
Şöyle bir şey düzeni alalım.
Evet. Şöyle.
Düzeni alalım.
Genel Başkanım biz onu ayarlayalım efendim. Arkadaşlar hemen şey yapsınlar. Çıkalım.
Ha, öyle çevirelim.
İmza atmayan arkadaşlar şöyle atabilirler.
İmza atmak isteyenler.
Şöyle koyalım.
Biz mikrofonları böyle de alsak olur.
Teyzeciğim sağ ol.
Evet. Evet. Biraz daha geniş olabilir.
Sayın Genel Başkanım, Biz şu mikrofonları alalım.
buyurun.